Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi size e, şansa tıkla nasıl yapılır onu göstereceğim ve e, kimler için uygundur onu göstereceğim arkadaşlar. Bazı arkadaşlar reklam çıkmıyormuş. Birçok siteyi gezmiş ve reklam çıkmıyormuş. Arkadaşlar bunu Turkcell'e sorduk. Şimdi size açıyorum. Bakın arkadaşlar, ben Turkcell'e sordum, Messenger'dan size sorabilirsiniz. Şansa tıkla kotası mı doldu diye sordum. Artık hiç reklam gelmiyor. Onlar dedi ki merhaba, şansa tıkla sayfaları rastgele dağıtılmıştır. Bu nedenle belirli bir sayfa listesinde bulunmuyor. E, mobil uygulamalarda mevcut mu dedim, örneğin Hopi gibi bazen olabiliyor çünkü. E, onlar dedi ki arkadaşlar net bir uygulama bilgisi iletemiyoruz. Şansa tıkla kampanyasını dijital internet sitelerinde ve sosyal medyada şansa tıkla reklamlarına tıklayarak katılabilirsiniz. Arkadaşlar bu şansa tıkla her müşteri için uygun değildir. Her müşteri için çıkmayabiliyor. E, bu yüzden bol şanslar dileriz dedi. Yani siz kendiniz bulacaksınız reklamları. E, ben açıklama kısmında size çıkabilecek sitelerin e, linklerini vereceğim arkadaşlar. Genellikle o sitelerde çıkıyordu daha önceden. Yine de açıklama kısmında vereceğim arkadaşlar. Siz isterseniz bakın. Belki çıkar, şans işi bu. Şimdi arkadaşlar size bir uygulamadan bahsedeceğim arkadaşlar. Bu uygulamada adı Hopi. Ee, arkadaşlar uygulamadan paracık kazanıyorsunuz. Şimdi size açıklama kısmında linkini veririm uygulamanın. Arkadaşlar uygulamayı Play Store'dan indirebilirsiniz. Uygulamanın adı Hopi. İndirin arkadaşlar. Daha sonra uygulamayı açın arkadaşlar. Kayıt olun. Kayıt olurken arkadaşlar açıklama kısmına verdiğim davet kodunu yazarsanız hem siz hem ben hem beş paracık kazanmış oluyorum. Kayıt olurken aşağıdaki kısımda zaten açıklama kısmında verdiğim davet kodunu yazarsanız kazanıyorsunuz. Evet arkadaşlar, e, uygulamadan arkadaşlar örneğin para, kazandığınız paracıkları Steam cüzdan kodları alabilirsiniz veya başka sitelerde harcayabilirsiniz. Migros'larda harcayabilirsiniz arkadaşlar. Yani böyle arkadaşlar, uygulama çok iyi, size tavsiye ederim. Açıklama kısmında davet kodumu kullanmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Görüşmek üzere.